Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle internette gezinirken tarayıcı deneyiminizi arttıracak, gizliliğinizi arttıracak, mahremiyetinizi arttıracak eklentilere bakacağız. Aynı zamanda başta birkaç ayar göstereceğim. Onları da mutlaka açmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar, eğer ki neden ben gizliliğimi arttırmak isteyeyim, neden mahremiyetimi arttırmak isteyeyim diyebilirsiniz. Benim verilerim, benim şeyim kimin umurunda diyen birçok insan var. Fakat arkadaşlar, sizin verileriniz şirketler arasında para yerine geçen şeyler veyahut orada sizin bilmediğiniz cidden çok mahreminize giren şeyler olabiliyor. Bundan dolayı ben mesela veya benim gibi birçok insan şirketlerin bunları eline geçirmesini istemiyor. Ondan dolayı arkadaşlar, bu göstereceğim ayarlar ve eklentilerle mahremiyetinizi bir tık daha arttırabilirsiniz. Ama her şeyden önce şunu söylüyorum ki zaten Google Chrome veya Opera kullanıyorsanız bu eklentiler ya da ayarlar hiçbirinizi kurtarmayacak. Çünkü Google Chrome'un da Opera'nın da gizlilik sözleşmesini siz zaten bu verileri vermiş oluyorsunuz. Yani o adamlar siz ne yaparsanız yapın istediğini alacak. Ondan dolayı arkadaşlar, eğer ki tam mahremiyet istiyorsanız size tavsiyem Brave ya da Firefox kullanmanız. Ben şahsen Brave kullanıyorum. Şu zamana kadar hiçbir sorununu görmedim. Gayet memnunum. Size de tavsiye ederim. Bu arada bu videoda göstereceğim eklentilerin hepsi açıklama kısmında bulunuyor. Hadi lafı fazla uzatmadan konuya geçelim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle gördüğünüz gibi bu Brave'in ana sayfası. Ben burayı siyah yaptım tabii ki. Bu çoğu tarayıcıda aynıdır. Sağ üstten 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan ayarlar diyoruz. Gördüğünüz gibi burada bizim ayar sekmemiz geldi. Ben bunu Brave üstüne anlatıyorum fakat bu ayarların çoğu hepinizde var. Hangi tarayıcı kullanırsanız kullanın hepinizde var. Buradan kalkanlar diyorum. Gördüğünüz gibi izleyiciler ve reklam engelleme standart. Bunu standartta bırakmanızı tavsiye ederim. Eğer ki katıya alırsanız istemediğiniz şeyleri engelleyebilir. Bağlantıları HTTPS'e yükselt. Bunu da katıya alabilirsiniz. Fakat ben standartta bıraktım. Çok da şey yapmasını istemiyorum. Scriptleri engelleyi kapalıda bırakın çünkü cidden bir şeyler engelliyor. Yani YouTube'da gezemiyorsunuz, başka bir yerde gezemiyorsunuz. Ondan bu kapalı kalmalı. Parmak izi kontrolünü engelli. Bu da açıkta kalmalı. Parmak izi kontrolü dediğimiz şeyler sizin arkanıza bıraktığınız izler. Çerezleri engelli. Üçüncü taraf çerezleri engellemede olarak kalmalı. Bunu mutlaka açın. Bunu hangi tarayıcı kullanırsanız kullanın açın. Bunu Opera ya da Google kullanıyorsanız da açın. Çünkü bu sizin en azından girdiğiniz sitelerin verilerinizi almasını engeller. Bu siteyi kapattığında beni unut diye bir seçenek var. Bu seçenek arkadaşlar, siteyi kapattığınızda tamamıyla orada yaptığınız işlemleri en azından bilgisayarınızın depolama alanından siler. Onun harici şu tarafta gizlilik ve güvenlik diye bir kısım var. Burada AMP sayfalarını otomatik yönlendir, izleme URL'lerini otomatik olarak yönlendir, sistem dil tercihine bağlı olarak parmak izinin çıkarılmasını engelle seçeneklerini açtım ben. Bu seçenekler arkadaşlar dediğim gibi mahremiyetinizi ve gizliliğinizi arttıran seçenekler. Eğer ki çok istiyorsanız açıklamalarına bakabilirsiniz. Fakat ben burada videoyu bununla uzatmak istemediğim için size anlatmıyorum. Sonrasında arkadaşlar eklentilerimize gelecek olursak ben tamamıyla size kendi kullandığım eklentileri göstereceğim. Buradan yine çoğu tarayıcı da aynıdır. Uzantılar Uzantıları yönet diyoruz. Gördüğünüz gibi burada bizim uzantılar sekmemiz geldi. Burada size anlatacağım var, anlatmayacağım var. İlk olarak arkadaşlar Bitwarden parola yöneticisi. Bu bir parola yöneticisidir arkadaşlar. Bu zaten çoğu tarayıcının içinde gömülü gelen bir sistem. Fakat arkadaşlar ben o tarayıcıların sunucularına güvenmiyorum veya şeyine güvenmiyorum diyorsanız Bitwarden'ı kullanabilirsiniz. Bitwarden ekstra olarak sunucularında hashleme yaptığı için parolalarınız Bitwarden sunucusunda erişebilen herhangi biri tarafından öğrenilemiyor ve görülemiyor. Ondan dolayı size arkadaşlar Bitwarden'ı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda Bitwarden bir özgür yazılımlı, yani seve seve güvenebilirsiniz. Ben şahsen tüm parolalarımı burada tutuyorum. Eğer ki arayüzüne bakacak olursak arkadaşlar burada bizden bir ana parola istiyor. Bu arkadaşlar sizin tüm parolalarınıza erişmeden önce bilgisayarınıza sahip herhangi biri de erişemesin diye burada bir ana parola istiyor. Ben ana parolamı yine 20 haneli ve zor bir şey yaptım. Onu da farklı bir yerde tutuyorum. Eğer ki ana parolayı girdikten sonra nasıl görünüyor diyorsanız da şu şekilde sekme, kasa, send, oluşturucu ve ayarlar diye sekmelerimiz bulunuyor. Buradan kasaya tıkladığımızda buradaki tüm hesap bilgilerimiz vesaire bunların hepsini görebiliyoruz. Aynı zamanda oluşturucu kısmında ise parola oluşturuyoruz arkadaşlar. Burada size tavsiyem buradan parolayı seçip yine parola türünü parola olarak yapmanız. Uzunluğu minimum 20 yapmanızı tavsiye ederim. Eğer gireceğiniz site, oyun izin veriyorsanız mutlaka 20 haneli şifreler kullanın. Onun harici başka yapmanız gereken bir şey yok. Eğer ki ben ana parola girmek istemiyorum diyorsunuz abi. Burada ayarlar diyorsunuz, hesap güvenliği diyorsunuz. Kilidi pin koduyla aç, kilidi biyometri ile aç. Kilidi biyometri ile aç işaretlerseniz telefonunuza bir bildirim geliyor ve Bitwarden telefonunuza inikse direkt Bitwarden'a telefondan girip kilidi buradan açabiliyorsunuz. Ama ben uğraştırdığı için istemiyorum. Diğer bir eklentimiz ise Buster. Buster arkadaşlar cidden hayat kolaylaştıran bir eklenti. Şöyle söyleyeyim, ben bu eklentiyi kullandığımdan beri internette gezinme deneyimim 10 katına çıktı. Yani gençleştim
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
resmen, yani inanılmaz iyi bir eklenti. Ne diye soracak olursanız abi, bu eklenti şu robot musun testlerini otomatik olarak geçiyor ve bu cidden aşırı zaman kazandıran bir şey. Ne kadar robot musun testini çözdüğünüzü hayal etseniz de cidden çok hayat kolaylaştırıyor. Diğer bir eklentimiz ise Clear URLs. Clear URLs arkadaşlar sizin izlenme öğelerinizi URL'den kaldırıyor. Bunun aynısını daha demin Brave'in ayarlarını açtık. Dediğim gibi diğer tarayıcı ayarlarında da bulunuyordur yüksek ihtimalle. Fakat arkadaşlar ben double önlem yapmak istediğim için bunu da açtım. Buna bakacak olursak arkadaşlar bunun şöyle bir arayüzü var. Buradan filtreler, rozetler, istatistikler açık bende. Bu zaten otomatik açık geliyor. Şuradan ince ayar da yapabiliyorsunuz. Fakat ben hiç dokunmadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu zamana kadar 1260 tane şey engellemiş. Allah bilir neler neler vardı orada. Ondan dolayı arkadaşlar bu eklentiyi size öneriyorum. Yine dediğim gibi tüm eklentiler açıklama kısmında bulunuyor. Diğer bir eklentimiz arkadaşlar Fast Forward. Arkadaşlar bu eklentide Buster gibi cidden hayatınızı hızlandıran, kolaylaştıran, gençleştiren bir eklenti. Bu eklenti arkadaşlar sizin bu atıyorum Bir video izliyorsunuz. Açıklama kısmındaki bir şeye erişmeniz lazım. Fakat adam onu kısaltılmış linkle veriyor. Reklamı geç, reklamı geç, reklamı geç demeniz gerekiyor. Bu çok can sıkıcı ve bilgisayarınıza virüs bulaştırma ihtimali olan bir şey. Ondan dolayı arkadaşlar bu eklenti doğrudan sizi gitmek istediğiniz yere, yani linke götürüyor. Bazen çalışmadığı zamanlar olabiliyor fakat genel olarak çalışıyor. Diğer bir eklentimiz Font Fingerprint Defender. Bu arkadaşlar sizin bilgisayarınızdaki tarayıcınızdaki fontlar arka planınızı iz bırakıyor aslında. Ondan dolayı arkadaşlar eğer ki ben gizli işler yapıyorum, kimsenin bilmesini istemiyorum veya yakalanmak istemiyorum diyorsanız bu eklentiyi kullanabilirsiniz. Bu eklenti arkadaşlar dediğim gibi sizin arka planda bıraktığınız fontları değiştiriyor ve sizin kimliğiniz fontlarınızdan belirlenemiyor. Sen niye kullanıyorsun derseniz ben dediğim gibi ekstrem güvenlik istiyorum, yani kimse benim ne yaptığımı veya benimle ilgili bir veriye erişsin istemiyorum. Hoşuma gitmiyor. Ondan dolayı arkadaşlar bende bu eklenti de var. Bir diğer eklentimiz uBlock Origin. uBlock Origin arkadaşlar tahmin edebileceğiniz üzere bir adblock uygulaması. Fakat diğer adblocklardan farklı olarak kendisi mahremiyete daha çok önem veriyor. Ve ekstra olarak hoşuma giden özellikleri var. Mesela şuradan Freepik'e girelim. Gördüğünüz gibi abi ben şuradaki arkadaki resmi istemiyorum. Arkadaki resim reklam veya hoşuma gitmeyen bir şey diyelim. Ben buradan uBlock Origin'e geliyorum. Şuradaki yıldırıma tıklıyorum. Arkadaki resmi seçiyorum ve pat yok oldu. Yani ben o barı komple yok etmek istiyorum. Hoşuma gitmiyor. Şuradan barı seçiyorum, pat yok oldu. Dilediğiniz gibi her şeyi buradan çatır çatır silebilirsiniz. Aynı zamanda şu zamana kadar engellediği şeyler burada da görünüyor. Gördüğünüz kurumdan beri engellenen 7578 tane şey varmış. Bu sayfada engellenen hiçbir şey yok diyor. Bağlanan alan adları diye 4 tane bağlanan alan adımı engellemiş. Gördüğünüz gibi abi cidden çok kullanışlı, çok güzel bir adblock uygulaması. Son eklentimiz ise arkadaşlar bu cidden eğer ki bilgisayarda benim gibi Windows Defender'ı kapattıysanız çok işinize yarayan bir eklenti. Bu arkadaşlar VirüsTotal'i biliyorsanız eğer ki sizin indirdiğiniz dosyaları veya başka şeyleri otomatik olarak VirüsTotal'de aratıyor ve sizin bilgisayarınıza o şekilde indiriyor. Eğer ki VirüsTotal ne diye soracak olursanız arkadaşlar, VirüsTotal bir site. Bu site arkadaşlar dosyalarınızı attığınız zaman birçok antivirüs uygulamasından o dosyayı geçiriyor ve size virüslü veya virüsüz olduğunu söylüyor. Bu eklenti ise arkadaşlar onu kullanarak direkt siz o şeyi indirirken size bu raporu veriyor. Bunun arayüzüne bakacak olursak arkadaşlar şöyle istediğiniz gibi buradan her şeyi seçebilirsiniz. Ben çok ellemedim, geldiği gibi kullanıyorum. Memnunum da. Dediğim gibi siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eklentilerimiz bunlardı. Mümkün olduğunca mahremiyetinize, gizliliğinize ve güvenliğinize önem veren eklentileri göstermeye çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kafanıza takılan bir şey olursa da yorum atabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.